Mıdır bilmiyoruz ama bir kere tadınca kesinlikle unutamayacağınız lezzetlerden birisidir. İsmiyle ilk önce dikkat çeken Piliç Topkapı tadıyla da sofranın baş tacı olacaktır. Piliç Topkapı, farklı lezzetler peşinde koşanlara göre bir yemektir. Gelin Piliç Topkapı tarifine ve nasıl yapıldığına bir göz atalım. Piliç Topkapı tarifi her gün ne pişireceğim diye düşünen ev hanımlarına ya da farklı bir tat arayışı içinde olanlara göre bir lezzet. Piliç Topkapı denilince insanın aklına nasıl bir tarif olduğu ve nasıl yapıldığı geliyor. Piliç Topkapı ismiyle sizi korkutmasın, yapılışı ve malzemeleri son derece kolay bulunabilen ve pratik bir yemektir. İşte Piliç Topkapı tarifi ve Piliç Topkapı yemeğinin nasıl yapıldığına dair ipuçları. Piliç Topkapı tarifi için malzemeleri nelerdir? 7 adet kemiksiz tavuk but, yarım limon suyu, 5 yemek kaşığı zeytinyağı, tuz, iç pilavı için, pirinç, her but için 1 yemek kaşığı, 2 yemek kaşığı kuzu ciğeri, 1 yemek kaşığı kuş üzümü, 1 adet soğan, 1 yemek kaşığı dolmalık fıstık, tuz, yeni bahar, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağı, sıcak su, üzerine çıkmayacak kadar. Butların üzerine sürmek için, isteğe bağlı olmasa da olur. 1 tatlı kaşığı yoğurt, 1 tatlı kaşığı salça. Piliç Topkapı tarifi nasıl yapılır? Piliç Topkapı için kemiksiz butlar alınır, butlar biraz inceltilir ve limon suyu, tuz, zeytinyağından hazırlanan sosa yatırılıp bir gece bekletilir. Eğer zamanınız yoksa 7 saatte bekletebilirsiniz. Daha sonra pirinç ıslatılır, nişastası giderilir. İç pilav için, tencereye sıvı yağ ve tereyağı dökülür, dolmalık fıstığın biraz pembeleşmesi için beklenir. İnce ince doğranmış kuru soğan